Bu mağaralarda resimler vardı hocam. yirmi beş otuz beş bin yıllık.
Tamam.
Gösterelim mi onları hocam inşallah?
Göster.
Binlerce yıl öncesine ait e, mağara resimleri. Mesela on yedi bin yıllık resimler görünüyor burada. Lascaux mağarası. Bu e, boyadaki karışımlar çok özel. yirmi beş bin yıl boyunca bozulmamış. Atın ayağı da kabartmalı bir zeminde çizilerek hareketli izlenim veren gelişmiş bir yöntem kullanılıyor burada da. Siz söylemiştiniz hocam, bu kadar bin yıl boyunca e, bozulmadan gelmiş olması çok üstün bir teknoloji kullanıldığını, dolayısıyla o dönemde de çok üstün bir teknolojinin olduğunu e, gösteren bir delil olmuş oluyor inşallah. Yine on altı bin yıllık resimler. Mağara gibi nemli bir ortamda soğuk sıcak hava gibi e, hiçbir bozulmaya uğramamış. Yine otuz iki bin yıllık bu resimlerde Şobe Mağarası. otuz iki bin yıllık aslan resimleri. Yine çok katman kullanılan başka bir resim. Önde bir at, arkada öküz görülüyor. Bu da atların dört değişik halini gösteren özel bir resim. otuz iki bin yıllık aslan resimleri yine. Burada on yedi bin yıllık dünyada ilk polikrom tekniği kullanılan resim. Günümüzde de kullanılan tek bir noktada değişik renklerin elde edilmesi tekniği. on altı bin yıllık beş, on altı bin beş yüz yıllık resimler. Altamira Mağarası. Picasso ünlü Altamira'dan sonra her şey bozulmuş sözünü buradaki resimleri gördükten sonra söylemiş.
Evet. Ne anlıyoruz bu resimlerden Doktor Hocam?
Estağfurullah, çok özel bir teknolojinin olduğunu o dönemde
Ee, mağarada yapılan resimlerde resimlerin bozulmama sebebi nedir? Niye bozulmuyor onlar? Renkleri niye solmuyor?
çok özel bir teknik alaşım kullanılması sizler bilirsiniz inşallah.
Hmm. Bir insana şimdi yap desek yapabilir mi herhangi bir insan?
Yapamaz hocam.
Yapamaz değil mi?
Sizler bilirsiniz, badana bile <laughs> bir iki senede dökülüyor evin badanası. <laughs>
Değil mi? otuz bin sene resmin mağarada kalması. Bir de bayağı güzel çizmişler. Çok düzgün çizmiş.
Evet hocam.
Tabii. Eskiz çalışması gibi yapmış ama çok şahane yapmışlar.
Maşallah hocam.
E onların dediğine göre o devirdeki adamlar böyle e, lafını sözünü bilmeyen, daha konuşmaya başlayamamış, elinde baltalarla hoplayarak, sıçrayarak yürüyen, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Kıllı kılçıklı, tüylü falan mahluklar diyor.
Evet, evet.
E burada ne görüyoruz?
Evet.
Adam sanatçı. Değil mi? Neandertal mağarasında, Neandertallerin olduğu mağaralarda ne görüyoruz? Müzik aletleri var. Flüt ve gayet de güzel çalıyor. Halen kullanılabilir vaziyette. Şu anda da kullanılabilir vaziyette. Dolayısıyla onların anlattıklarının tamamen hayal olduğunu anlıyoruz. Yani gayet güzel, modern bir hayat yaşadıkları, kaliteli bir hayat yaşadıkları anlaşılıyor.
İnşallah hocam. Bu bahsettiğiniz flüt hocam altmış yedi bin yıllık. Burada evet.
E, ama altmış yedi bin yıl önce adamların e, nota biliyor, sanattan anlıyorlar.
Evet. Evet hocam.
Değil mi? E, müzik aletleri kullanıyorlar. Bu sadece bu kalanlar. Şimdi bezden olan şeyler kalmaz, çürür.
Evet. Evet.
Ahşap da e, mağaranın yapısından dolayı kalmış buna. Bunlar da kalmaz normalde.
Evet.
Hiçbir şey kalmaz, çürür. Ama bazen oradaki e, kimyasal ortam veyahut ortamın soğukluğu e, veyahut oksijensiz olması şu bu falan nedenlerle e, bozulmadan kalabiliyor.